Sonbaharda değişen hava şartlarına karşı bağışıklığı artırmak için değişmez formüllerden biri şüphesiz bitki çayları.
Normal mesele ada çayı güzel olur efendim. Ada çayının yanında ıhlamur, bir de papatya. Bunlar hem rahat bir uyku verir efendim hem de bağışıklık sistemini güçlendirmede iyi gelir.
Soğuk havalar sonbaharla birlikte yüzünü gösterdi. Elbette bu bitki çayları ile bağışıklığımızı güçlendirebiliriz. Ancak miktarına ve karışımına dikkat etmek şartıyla.
Bu mevsimsel bir değişiklikten dolayı grip de olunabilir, öksürük de olunabilir. Bundaki ilk şey mesela evde yapabileceğimiz nane limon çayı, ıhlamur çayı veya şu şekil şöyle karışım çay var efendim. Hatmi çiçeğidir, defne yaprağı, kuşburnu. Bu çaydan içildiği zaman hem bağışıklık sistemimizi güçlendirir hem de öksürüğümüzü neyimizi keser.
Uzun yıllardır bitki çayları satan Gani Bakırcı'nın özel tarifini sizler için derledik.
Eyvallah, kesin bereket. İçinde kuşburnu var efendim, zencefil var, tarçın var, mersin yaprağı var, defne yaprağı var, hatmi çiçeği var. Mesela 200 su bardağı sıcak su kaynatıldığı zaman bir tutam da bundan atıldığı zaman 5 dakika demlendikten sonra şeker veya balla tatlandırıp içilebilir. Günde 2-3 defa içildiği zaman herhangi bir yan etkisi olacak bir bitki değil.
Bitkilerin gözdesi ise 250 lira fiyatıyla ıhlamur.
Ihlamur yine mevsimsel olarak yani altın gibi yükseliyor. Şu anda mesela dem yeşil çay bayağı revaçta. Kilosu 150 milyon efendim.
Ada çayı, yeşil çay, ıhlamur, alıç çayı. Seçenek fazla, tercih sizin.
Aluç çiçeğimiz kalp damar tıkanıklığında kullanılan bir şey. Kaynatımı da mesela dem sıcak suyu kaynattıktan sonra şöyle bir tutam atılıp 5 dakika demlendikten sonra rahatlıkla içilebilir. Ihlamuru da yine sıcak suyu kaynattıktan sonra bir tutam atıyoruz. 5 dakika demlendikten sonra içilir.
Nasıl olsa doğal ve bitkilerden diye bilinçsizce tüketmemek gerekiyor. Çünkü bilinçsizce yapılan tüketim sağlığı da tehdit ediyor.
Normal bir su bardağı o hazır demleme bardaklar ne oluyor ya? Ondan zaten sabah akşam içtiği zaman yeterli geliyor.
Kronik hastalığı olan kişiler için de özel bitkiler ve karışımlar var.
Şimdi kronik rahatsızlıkta mesela diyorum koa hastalığı dediğimiz koada da çam kozalağı macunu var efendim. Kozalak şurubu var. Ondan sonra yulaf samanı var. Bunu içtiği zaman hem astımına hem koa rahatsızlığına iyi geliyor. Şeker hastalığında da zaten milletin kullandığı tarçın kullanıyor. Çörek otu yağı kullanıyor. Tarçın da mesela diyeyim akşamdan bir sürahi suyun içine 3 tane bırakıldığı zaman sabahlar kalktığı zaman o su içildiği zaman hem tokluk hissi veriyor hem de mesela diyeyim yeme isteğini kesiyor. Şeker hastalığında insülin görevi görüyor efendim. Yanındaki mesele diyeyim hibisküs çay. Hibisküs çay, Mekke çayı dediğimiz kolesterol, tansiyon, şekerde kullanıyor. Mayhoş bir tadı vardır.